Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yves Rocher'in Sebo Vegetal serisini anlatacağım. İlk önce şöyle başlamak istiyorum. Bu kömür maskesi, Sebo Vegetal'in kömür maskesi. Siyah nokta karşıtı, derinlemesine temizlik sağlıyor. Ben bunu en az haftada bir kere cildime uyguladım ve çok memnun kaldım. Çok ince bir tabaka sürüyorsunuz. 15-20 dakika bekletiyorsunuz. Hani tıpkı kil maskeleri gibi kurumasını bekliyorsunuz. Daha sonra cildinizden arındırıp nemlendiricinizi sürebilirsiniz. Ben çok memnun kaldım. Alacak arkadaşlar varsa kesinlikle tavsiye ederim. Seriye gelecek olursak bunlar zaten rutin. Sadece şu farklı. Sebo Vegetal'in de aslında serumu var. Fakat cilt biraz nemsiz olduğu için ben Hydra Vegetal'in serumunu tercih ettim. Bunları normalde sabah ve akşam olmak üzere iki defa kullanıyorsunuz. İlk önce jelle yıkıyorsunuz. Tonik diyorsunuz. Serum sürüp nemlendiricinizi sürüyorsunuz son evre olarak. Fakat ben cildime günde bir kere yeteceğini düşündüğüm için sadece sabahları kullanmaya başladım. Fakat benim cildimde hafif hafif alerjik reaksiyonlar gösterdi. Cildim biraz hassas. Bu seri, şöyle yapayım hatta. Şu Sebo serisi cildi arındırıyor. Sebum dengesini yapıyor. Bu arada bu ürünler paraben ve silikon asla içermiyor. Doğal içerikli ürünler. Gözenek probleminiz varsa, cildiniz biraz akneye yatkınsa bu ürünleri kullanabilirsiniz. Ben şöyle kullanıyordum. İlk önce jeli kullanıyordum. Yüzümü yıkadıktan sonra bir 10 dakika bekleyip tonikliyordum. Sonra bir 10 dakika bekleyip serumu kullanıyordum. Bir 10 dakika daha bekleyip nemlendiriciyi sürüyordum. Hepsini düzenli olarak kullanımda gözenek sıklaştığını ve cildinizin temizlendiğini zaten hissediyorsunuz. Ürünü gece kullandığınızda sabah yıkadığınızda, geceden sürüp sabah yıkadığınızda gerçekten cildinizin yumuşacık olduğunu fark edebiliyorsunuz. Dilerseniz siz de benim gibi eğer cildiniz nemsizse sadece Hydra Vegetal'in serumunu alarak kullanabilirsiniz. Bu seride, Hydra Vegetal serisi de cildin nem oranını dengeliyor. Cildiniz nemsizse, kuruysa, böyle daha çok hani pullanma varsa bu ürünü kullandığınızda etkisini göreceğinizi düşünüyorum. Bu seride düzenli olarak kullandığınızda gözenek problemini azalttığını siz de göreceksiniz. Almak isteyen arkadaşlar varsa kesinlikle tavsiye ederim.